Merhaba arkadaşlar. Skyblock ikinci Skyblock ikiye hoş geldiniz. Önceki bölümde bayağı bir gelişmiştik. Adamıza ağaç ekmiştik. Burada küçük bir tarla yapmıştık. Zaten önceki bölümü izle-, izleyenler bilir. Bu bölüm daha çok gelişmeye çalışacağız. Adamızı büyütmeye çalışacağız. Orada tavuk yumurtlamış. Yine gelmedi. Tavuk yine başladı önümden geçmeye. Önceki bölümde sürekli bu tavuk önümden geçip duruyordu. Hı, koyun geldi. Koyun çıkar mısın? Çık çık. Bu arada televizyon sesi geliyorsa kusura bakmayın. Koyun çıkar mısın? Sıkıştırmayın beni. Bu arada üç tane demirimiz varmış. Hadi bir tane bari kazma yapayım. Kömürler değil, şu demirler pişsin bari. Aa, chest geldi. Oy, elmas bulduk. Elmas bulduk arkadaşlar. Sen şu anda daha şanslısı yok. Chest'imizi alalım da. Elmaslar, zümrütler, altınlar, elmaslar. <coughs> Ne demiştik? Elmas bulduktan sonra belki oyunu bitiririz demiştik. Ama oyunu bitirmek için öyle bir şey sandık gelmesi gerekiyor ki oyunu bitirmem için her şey olması gerekiyor yani o sandıkta. Domuzları adamızda istemiyoruz. Domuz buraya gel. Domuz neredesin? Seni istemiyorum. Buraya gel. Gelir misin buraya? Geber. <laughs> Domuz eti sakın yemeyin arkadaşlar. Haram. Zaten
Abi yiyeceğim.
İnek önümden geçmeye çalışma. Ama level üç oldu. Şimdi daha çok daha şey çıkacak. Daha iyi şeyler çıkacak. Mesela bu sandıkta ne olabilir? <gasps> Love. Altın elma. İsim etiketi. Eğer. Tohum. Ne tohum bu? Balkabağı tohumu. Pancar tohumu. Kayra sos. Kardeşlerim için bu arada özür diliyorum. Çabuk gelemezsin buraya kardeşim. Burası özel mülk. Envanterim de bayağı dolmuş he. Oyun bu arada çok azıcık kasıyor. Kusura bakmayın. Neden kastığını ben de bilmiyorum.
Bu arada şey yapabiliriz. Sınırsız kaynak taşı yapabiliriz ama şu anda ihtiyaç, ihtiyacımız yok gibi. Oo, bir tane daha elmas geldi, severiz. Sürekli bu arada sandık gelmeye başladı. Bir tane daha lav geldi. Tüh. Oğlum sürekli chest çıkıyor, bu ne? Sınırsız chest'imiz var herhalde. Her blok kırdığında bir chest. Sandık. Sınırsız sandık. Kayracığım bağırma. Bak bak bir vuracağım önce, hadi gider misin? Git şuradan. Uuu, sınırsız. Bir sürü demirimiz de oluyor. Herhalde demir set oluruz. Bu videoyu demir set olup kapatacağım bu arada. Bir dakika. Ekran nedense kendi kendine kısılıyor bazen. Hı.
Bakalım demir setin ne kadarını olabiliyoruz. Öncelikle bir ayakkabı yapalım. Aa, pantolonla şey yetmedi. Göğüslüğe. Oh doğru, sabahleyin örümcekler saldırmıyordu. Ama biz saldırırsak saldırıyordu. <laughs> Ah be. Buna yetmiyor. <gasps> Hayır. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir sonraki videoda burayı düzelt düzelteceğim. Hatta video dışı burayı düzelteceğim. Bir sonraki videoda düzgün düzgün bir Skyblock'ta Creeper'lar için koruma yapmış şekilde geleceğim. Mesela bakın. Şöyle bir şey yapacağım ama başka şekilde yapacağım. Tavuk ne yapıyorsun? Böyle böyle kazacağım. Anında böyle geri çekebilirim. Ama bunun da gelişmişini yapacağım. Demirlerle falan yaparım. Video dışında böyle kasılacağım burada. Bay bay. Bu arada son bir şey daha söylemek istiyorum. Videolar böyle nasıl başlamamı istersiniz? Ben mesela video başlangıç şekli arıyorum. Yorumları lütfen yazın. Bay bay.